Herkese selamlar arkadaşlar. Dogecoin fırtınası dinmedi, devam ediyor. Yanında tabii ki köpek kripto paralarını da başta Shiba olmak üzere bir tık böyle yeşillendirmiş durumda. Bitcoin 28 bin dolardayken Shiba'mız 11'in üzerine çıktı. Dogecoin de şu anda 10'lu seviyelerde. Haftalıkta %40 yükselmiş bir Dogecoin var. %10 yükselmiş bir Shiba var. Şimdi gelelim bizim Shiba tarafından olayın görünürlüğüne. Topluluk bu yükselişi nasıl algıladı? Bu önemli. Şimdi Dogecoin yükseldi diye yükseliyor, düşse düşecek diyen bir kesim var. Doğrudur, haklıdır. Diğer taraftan Shiba abiliği tekrar Dogecoin'e kaptırmıştır diyen var. Bakıyorum, evet, birincisi Coin Market'te 7. sırada, diğeri 14. sırada. 14 milyar dolar Dogecoin'de hacim var, pardon, market değeri varken Shiba'da 6,5 milyar dolar, aşağı yukarı yarı fiyatına denk geliyor. Evet, Dogecoin tekrar liderliği aldı. Ama şimdi gelelim bizim amalara. Şimdi Shiba tarafında yeni bir gelişme yok. Bizim Elon Musk gibi, Jeff Bezos gibi veyahut da ne bileyim aklınıza kim geliyorsa zengin, Bill Gates gibi böyle Shiba'nın arkasında kimse yok. Bu kısa vadeli düşündüğünüz zaman kötü gibi görünse de uzun vadeli çok güzel bir durum. Neden böyle söylüyorum? Geçen sene işte 2021 Mayıs'ta Dogecoin, biliyorsunuz Elon Musk'ın o SNL programı vardı. Bir 8 Mayıs gecesi. O programdan sonra hatta 1 dolarlara yükselecek bir algı oluştu ve bir sürü insan maalesef zirveden aldığı için içeride kaldı Dogecoin tarafında. Abi Mayıs'ta zaten bütün kripto paralar düştü. Dogecoin'in suçu ne? Dogecoin'in suçu şu oldu. Elon Musk Robinhood cüzdanlarının azalmadan, yani Robinhood cüzdanı demese de o ilk baştaki %32'lik cüzdan şu anda %24'e düşen Dogecoin cüzdanlarının erimesini bekleyeceğim. Ondan sonra full destek, tam destek dedikten sonra Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Bitcoin tekrar işte o 28-30 bin dolarlardan tekrar 69 bin dolarlara, Shiba ikinci ATH'ını yapıp 88 seviyesine gittiğinde Dogecoin'in yükseldiği yer 40'tı arkadaşlar. Normalde aynı beceriyi Dogecoin de sağlayabilseydi 1 doları rahatlıkla geçmesini düşünüyorduk o zaman.
Bunu neden anlatıyorum? Çünkü bir kuru kişiye bağlı olduğun zaman bunun avantajı da var, dezavantajı da var. Shiba merkeziyetsizlik üzerine kişi, kurum, cemaat, topluluk, topluluğu kenarda tutalım. Kişilere, kurumlara, cemaatlere bağlı olmadan ilerlemeyi düşünen, merkeziyetsizlik üzerine olan bir proje ise Shiba ekosistemi, o zaman Shiba'nın yükselmesi için, asıl böyle değerini hissettirmesi için kendi merkeziyetsiz projelerinin piyasaya çıkmasını beklemek gerekiyor. Abi işte bizim de zenginimiz olsa. Abi zenginimiz olsa, yani bilmeyenler için söyleyeyim. Bilenler beni yakinen anlayacaklardır çünkü o süreci yaşamış insanlar çoğu. Elon Musk'ın ağzına bakıyorduk. Elon Musk bir Bitcoin'lerimi sattım dedi. Bitcoin düştü. Doge Bitcoin'den hızlı düştü. Sonra bir türlü toparlanamadı. Yine gittik döndük. Elon Musk'ın ağzına bakıyoruz Dogecoin'de. Yani Dogecoin'le Doge'lerimi hala satmadım ben. Satmayacağım. Satmayacağım yani. Ama Dogecoin tarafı bu şekilde. Bunun artısı da var, eksisi de var. Artıları şu. Dünyanın en zengin adamı Tesla. Şimdi Türkiye'de de satışa sunuluyor. Tesla, SpaceX, bir tane yeşil havayla alakalı solar sistemleri. Bunların üzerine büyük Twitter sahibi, bunların sahibinin Dogecoin'i dünyanın ve Mars'ın para birimi yapacağım demesi Dogecoin açısından gelecek vaat ediyor. Orada bir sıkıntı yok. Ama bir kişinin ağzına bakma tarafından küçük bir handikap var. Bunu bilerek zaten yatırımcısı orada yatırım yapıyor. XRP yatırımcısı da mesela laf lafı açtı yine. XRP yatırımcısı da ne yaptı? Gitti 2018'deki o ATH'tan sonra bir daha o seviyeyi görmese dahi hala tutuyor abi XRP'sini. Diyor ki abi bu geleceğin teknolojisi XRP. Bitcoin'den, Ethereum'dan daha kaliteli. Bunu söylüyor. Teknolojisine hayran olduğu için tutuyor abi. Geldik bizim Shiba'mıza. Shiba'mıza şu anda proje çıktı mı? Çıkmadı. 100.000 test, 100.000 ne diyelim adresten test yapıldı. Beta testi. Dün veyahut da öteki gün bu 100.000 sayısı geçildi. Saniye yine 5. Gwei'lerde birazcık oynama var. Ama bu testler bunun için yapılıyor. Şu anda beta testlerin bitmesini bekliyoruz. Bittikten sonra Beta testler bittikten sonra proje normal düzgün bir şekilde hayata geçerse ondan sonra gelin yaslanın ve projenin üzerine inşa edilen BONE ve LEASH gibi tokenların hareketlerine o zaman bakalım arkadaşlar. Tamam. Yani şu kısa süreli 24 saat olmadı daha Dogecoin yükseleli. Ta 80 seviyesinden bir anda yukarıya 15-20 dakika içinde vurması sağlıklı değil arkadaşlar. Hocam kötü bir şey mi? Ya kötü değil ama maalesef Türk yatırımcısı olarak söyleyeyim ben. Türk yatırımcısı genelde koşmuş ata binmeye sevdiği için bu da cebine zarar veriyor. Sonra suçlu olan da etrafta gördüğü birileri oluyor. Kimse kendisine kızmıyor. Niye aşağıdan almadım da buradan niye aldım diye öz eleştiri yapmak yerine suçu başkasına atıyor, rahatlıyor. Yani mesela bana diyor ki Shiba'yı senin yüzünden aldım, battım diyor. Abi ben en son işte aldığım yeri biliyorsun. Alırken bile all-in girmemişiz. Bunu da defaatle söyleyeceğim çünkü bu ithamları sevmiyorum. Bana mesaj attın mı sen mesela özelde? Ben sana kardeşim, arkandayım, al. Bunu dedim mi? 88 seviyesinden almış bana kızıyor mesela Shiba'yı. Yani vurmuş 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 Ekim ayı boyunca Shiba yükselmiş, 12-13 kat yükselmiş, tam 88'den almış. Ondan sonra düşünce senin yüzünden aldık diyor. Yok. Yani biz burada sadece bilgi paylaştık. Hala öyle yapıyorum. 2025'te güzel bir boğa geldiğinde de bilgi paylaşacağım. Kazanan da kendisi kazanmış olacak, kaybeden de kendisi kaybetmiş olacak. Bu kadar basit. Ben sadece kendi stratejimi söylüyorum. Yani nakitsiz kalmadan, garanti ilerleyerek 8'lere, 5.08'lere inerse alırım, inmezse de umurumda olmaz. BONE 1 doların altına iner, 50 sentlere iner, orada yüklü girerim. Veyahut da işte ne diyelim, LEASH, yani 320 zaten son aldığım yer. Şimdi gidip de niye ben buradan alayım? Giderim 250'ye inerse oradan alırım. Abi nakitim bitmiyor. Abi harcamıyorum çünkü. Şimdi bir tane kripto para ismi duyuyor adam. Ne bileyim işte Mücocoin. <laughs> Duymuş, kapıcısı söylemiş, manavı söylemiş, tezgahtar söylemiş. Abi Mücocoin diye bir şey var. Gidiyor oraya bütün mal varlığını gömüyor. Şimdi bu sakat bir durum arkadaşlar. Bu kumar oynamaktır. Ben dediğim gibi kriptoda kumarı sevmiyorum. Küçük miktarları, küçük kripto paralarını atarım. Yani 50 milyon doların altındaki LEASH hariç Tokenlara, kripto paralara 50 dolar, 100 dolar. Hani kazanırsa kazanırız, kazanmazsak önemli değil. Mantığıyla atarım. Yukarıdakilere sağlam girerim. Benim elimde hala Ethereum var. Niye Ethereum tutuyorum ben? Abi yavaş iner yavaş çıkar ama bir yerde çıkar bu Ethereum. Ethereum devam eder. Birilerinin söylediği gibi merkezi bir şey değil Ethereum. Shiba'mız da umarım o yolda devam eder. Beklediğimiz tek şey sabırla Shibarium arkadaşlar. Yılan hikayesine döndü. Evet, bunu aldık, sıkıldık ama işin arka tarafında diyor ki bu işler öyle kolay olmuyor. Evet, buradaki tek handikapı şu olabilir. Verilen tarih. Yani 2022'nin 3. çeyreğinde Shibarium muhabbeti başladı. Tam böyle vura vura Shibarium gelecek, gelecek, gelecek. Nereden baksak 8-9 ayı geçti şu anda. Bu maalesef olmadı. Ama Kusama da burada Xfund ekibinin işgüzarlığına yenik düştü. Onların lafına güvendi. Bu şekilde oldu. Sabırla bekleriz abi. Daha boğa gelmemiş. Gelmeyen boğa da üzülmem. Boğanın öncesinde bu Shibarium çıkar. Bizim asıl indikatörümüz yine herhalde Shibarium olacak. Çünkü bir öncekinde Shiba Swap çıkıp 3 ay sonrasında ATH yapmıştık. Şimdi Shibarium çıksın. 3 ay 6 ay sonrasında yine ATH yapalım. Ben okeyim. Yani 6 ay daha beklerim. Kendi adıma söylüyorum tabii ki. Abi krediyle girdik, ödemem lazım. Abi Allah kolaylık versin. Ya, o konularda da çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ekstra eklemek istediğim bir şey var mı? Şöyle bir detaylı bakayım. Ha, şu soru çok soruluyor. Abi işte Shibarium projeleri çok fazla ön planda tutuluyor. Shiba değer kaybediyor. Şimdi abicim, Shibarium projeleri dediğim projeler ne diyeyim mesela ben size? İşte Voxel 2,5 milyon dolarlık. Bir tarafta Shiba var 6 milyar 750 milyon dolarlık. Şimdi 2,5 milyon dolarlık proje gidip de Shiba'ya ne yapsın? Nasıl bir zarar verebilsin? Veyahut da işte ne var? All-in mesela. Şu anda 2 dolar 20 sent. 2 milyon 200 bin dolarlık proje. 6,5 milyar dolarlık projeye nasıl zarar vermiş? Ne kadar zarar verir? Bu önce bir bunu düşünelim. Yani bir tarafta 6,5-7 milyar dolarlık bir proje var. Shiba ekosistemi var. BONE mesela 250 milyon dolar market değeri. 247'ye düşse ne olur, düşmese ne olur marketi. Yani ne kadar oynama olur. Bu da 2-3 milyon dolar yapıyor işte. Şimdi Bu projeler fiyat olarak Shiba'yı, Bone'yi, Leash'i düşüren projeler değil arkadaşlar. Aksine Shibarium sayesinde Shiba ekosistemine gelen bütün projeler ne kadar çok olursa o kadar çok hem bize fayda sağlayacak hem de gelecek adına, reklamımız adına katkı sağlayacak. Örnek veriyorum, bir tane proje çıkarttınız. Adınız her neyse Ahmet, Mehmet. Ahmet diye bir proje çıkardınız. Bunu gidip de Polygon üzerinde, Matic üzerinde, Solana üzerinde, Avalanche üzerinde yapmış olmak mı var? Bir tarafta Shibarium'u bekliyor, Shibarium üzerinde yapıyor olmak mı var? AVAX üzerinde inşa edilen projeler AVAX'a zarar mı veriyor? Solana'nın üzerindeki projeler Solana'ya zarar mı veriyor? Hadi Layer 2 örnek verelim. Polygon Matic bizim en böyle başa baş kıyaslayabileceğimiz kripto para Matic. Bu Matic üzerindeki inşa edilen dApp'leri, map'leri, bu projeler Matic'e zarar mı verir, fayda mı sağlar? Bu arkadaşlar sadece sorulması gereken soru bu. Shibarium üzerinde çıkacak olan projeler Shibarium'a sizce zarar mı verir, fayda mı sağlar? Efendim zarar verir. Abi nasıl zarar vereceğini lütfen yazın. Yani göremediğimiz neyi gördünüz? Belki göremiyoruzdur ama yani biz bunu daha dünden beri tartışmıyoruz. Yani yıllardır bakıyoruz. Ethereum'un 2018'den beri güncellemelerini bekleyen bir kitle var burada. Yani Merge'ü 2018'den beri bekleyen bir kitle var bir tarafta. Ethereum üzerinde inşa edilen projeleri saymakla bitiremiyoruz. Buna benzeyen bir Ethereum Layer 2 projesi olan Shibarium geldiğinde üzerine bir projeler inşa edilecek diye ortalığı velveleye veren bazı insanlar var, anlamış değilim. Ya bilerek yapıyorlar, yani kasti olarak ekosisteme zarar vermek için yapıyorlar, ya da gerçekten harbiden cahiller. Yani başka bir açıklaması yok abi. Shibarium üzerinde bir proje çıksın. AVM örneğini sürekli veriyoruz abi. Bir AVM kuruyoruz işte. Yani bu AVM'yi kurduğumuzda dükkanlarımız boş mu kalsın, hepsi kapışılsın mı? Adım atacak yer kalmasın mesela dükkanlarda. Sence o AVM hangi türlü kazanır? Boş olunca mı kazanır, dop dolu olunca mı kazanır? Bu kadar basit abi yani. Bunu daha basit nasıl anlatabilirim? Bir türlü bilemiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Beni anlayan arkadaşlar arada siz de yorum yapın. Yani sürekli böyle altta eleştiri yorumları okumaktan bunaldım artık. Shibarium'u ben çıkartmıyorum arkadaşlar. O kadar bir teknik bilgim yok. O yüzden Shibarium'u niye geciktirdin? <laughs> Böyle saçma bir eleştiri olmaz.
Niye geciktiğiyle alakalı ne demek istiyorsun dersen abi ilk suçunu X-Fund Unification ekibine atarım. X-Fund şimdi Fund diye ortalıkta dolaşıyor ya. O Fund işte 3. çeyrekte vereceğiz, teslim edeceğiz dediğinden dolayı Kusama'nın buna benzer 3. çeyrek 2022'nin 3. çeyreğinde çıkacak demeleri onlara dayanıyor. Şu anda Kusama son olarak Mayıs'tan önce. <laughs> Artık o da mı seçimleri bekliyor anlamadık ama ya da Galatasaraylı Mayıslar bizimdir falan mı demek istiyor bilemiyorum yani. Ama böyle bir şey söyledi. Aynı şeyi ama aynı soruya Ragnar da diyor ki ben olsam tarih vermem diyor. Yani bu işlerde tarih verilmez abi. Ethereum'dan bahsediyoruz. 2018'deki gelmesini beklediğimiz şey gitti 2022'de mi? 21'in sonunda, 22'nin sonunda geldi değil mi? Doğru. Aynen, ben evlendiğim zaman geldi. Düşün, 4 sene sonra geldi. Şimdi Kusama da böyle sürekli tarih veriyor. Bu da maalesef yatırımcıyı birazcık düşündürüyor arkadaşlar. Burada haklılık payı var. Ama Kusama bu işi bilmiyor. Abi Kusama'nın ne bilip bilmediğini bilmiyoruz ki. Yani bilmediğimiz şeyi nasıl bilmiyor, biliyor eleştirebiliriz. Bu bir. İkincisi sıfırdan 1,5 milyona çıkmış bir projeden bahsediyoruz. Ve projelerin hiçbirisi ortalıkta yokken buralara çıkmış. Zamanında millet shitcoin derken biz güvenmişiz. Oraya yatırım yapmışız bu Shiba'ya. Sonrasında herkes Shiba'cı olmuş. Dün gördünüz herkes Dogecoin'ci oldu. Suratına bakan yoktu. Şu anda da Shiba'nın suratına bakan yok. Yarın öbür gün Shiba'cı da olacaklar ama asıl 2025'ten sonra bu BONE ve LEASH tarafında arkadaşlar herkesten duyacaksınız yakında. Şu anda mesela Bone'yi bizim Shiba fenomenleri, YouTuber'ları, Twitter'daki fenomenleri konuşuyor. Ama bunun LEASH tarafı var. Onu da çok az konuşan var. Yani 2-3 kişi konuşuyoruz şu anda. Ben birazcık konuşmaya çalışıyorum. Ama 2025'ten sonra muhtemelen büyük hesaplarda bu leash'i duyacağız arkadaşlar. O günü bekliyoruz. Sabırla bekliyoruz abi. Ayı sezonu mecbur sabredeceğiz, sabredeceğiz. Airdrop'ları takip edebilirsiniz. Abi başka nereden para kazanabiliriz diyorsanız da airdrop'ları takip edebilirsiniz. Twitter'ın, Telegram'ına giriyorsun, beğeniyorsun, bir şeyler yapıyorsun, cüzdanını bağlıyorsun. Sıfır bir cüzdan açın. Soğuk cüzdan, MetaMask. MetaMask açın. Onunla airdrop'lara katılıp oradan belki 1000 dolar, 5000 dolar şansınıza göre bir şeyler gelebilir arkadaşlar.
Tamam. Abi airdropları nasıl yapacağız? Abi YouTube'da bir sürü video var işte. Benden sonra airdrop yazın. Orada görürsünüz airdroplara nasıl katılınır falan filan. Yatırım tavsiyesi değil, tamamen bilgilendirme. Biraz da sohbet tadında bir video oldu. Hepinizi seviyorum. Beğenmeyi unutmayın. <laughs> O beğenmeyi hala anlamış değilim. Niye beğendiriyorlarsa kendilerini. İzlemişsen beğenmişlerdir. Yani bilmiyorum, anlamadım o tarafını da, neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla, huzurla, mutlulukla kalın.